Sarıcalı Mahallesi son 4 seneden beri hizmet almıyor. Son bir sene kaldı, yollar yapıldı. Ve çocuklar oynama alan parkı yok. Her mahallede var aşağı yukarı. Sarıcalı Mahallesi sınırları içinde bir tane çocuk parkı yok.
Eski belediye başkanlarımıza bakarak şu anda gerçekten iyi. Yollar genişledi, etti. Hiç olmazsa fakir fukaraya aş veriliyor, fakir fukaraya bakılıyor. Mesela giyim evleri oldu, yiyecek evleri oldu. Tabii bunun parası halktan çıkıyor ediyor ama geriye bakarak da yoktu kardeşim böyle bir şey.
Bizim sıkıntılarımız 11, 11, 12 seneden beri vardı. Bu kaldırımlar problemdi. Şimdi kaldırımlarımız yapılıyor. Bizde bahçesi olanlar kaldırım genişlesin diye yer verdi.
Niye bu kadar gecikti abi hizmet?
Vallahi bilmiyorum. Nedeni başkana sormak lazım. Fen İşleri müdürümüze sormak lazım. Doğalgaz dediler. Bize denilen doğalgaz geçtikten sonra olacak falan. 11 senede 12 senede işte Sarıca'nın aldığı hizmet bu.
Başkanımız sağ olsun bir şeyler yapmanın peşinde, yollarımızı, kaldırımlarımızı yapıyor.
Güzel yollar yapmadılar. Bizim buraya girmediler doğalgazla. Bu geçide daha güzel bir şey olsun isteyen ben. Bizim geçede. Bizim burada aynı köy gibi, mahalle gibi. Benim köyüm burada daha güzel.
Peki
Benim eşim şimdi evden çıkıyor, çarşıya gideyim diye. Ben de köyden geldi 27 sene oldu dedim ki ben de çarşıya nereye gideyim? Çarşıdan çarşı değil mi burası diyeyim. Burası köy gibi aynı.
Yok mu
Ben belediyeden emekliyim. Mesela hizmet yok.
Bizim bu geçide bir şey yok.
Neden dolayı böyle sizce?
Bilemiyoruz. Senelerden beri şu yolu bile ben zorla yapmadım belediye çalışırken. Meydandan buraya. Bir tane çocuk bahçemiz yok şu bölgede.
Peki ne bekliyorsunuz hizmet olarak? Ne gelsin sizce bu mahalleye? Neler yapılabilir?
Yerler yapılması, bir yollarımız da güzel, düzelsin, kaldırımımız yok. Çocuklar oynayacağı bir alan, yeşil alan yok. Ya bunların dememize daha gerek yok. Bunların için hizmet yok yani.
Çocuk bahçemiz yok.
Çocuk
oyun alanımız yok. Çocuklar yolda oynuyor.
Araba garajı yok kimse. Arabalar yolda.
Yani ben bu yapılan hizmetleri yani yerinde ve doğru bulmuyorum yani. Bak görüyorsunuz buraların halini, yolların halini. Yani ben burada esnafım ama gördüğünüz gibi yani yapılan münfezler bak orada yapıldı yollar ama münfezler kapalı. Ben kendi ellerimle açıyorum onları. Söylediğimizde, şikayette bulunduğumuzda geleceğiz, yapacağız türü şeyler söylüyorlar bize ve kapatıyorlar telefonu. Hiçbir netice alamıyoruz sonuçta yani.
Anladım. Yani sizce
Bence yeterli değil yani.
Hizmet anlamında yeterli değil.
Yeterli değil tabii ki.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Daha güzel bir hizmet, daha güzel bir Yani yolundan tutun da asfaltına varana kadar, işte kaldırımlarına varana kadar.
Merhaba, 16 seneden beri siyah.